Sen ne de biriktir. Biriktirmeye bak. Akasya Durağı 91. bölüm değil tabii ki, 91'deyim ben de, hani şu an izleyeceğimiz Akasya Durağı elbette ki değil. At alıp trafiğe çıktım. At avrat silah biliyorsunuz hani. At avrat silah. 3 yol
Biraz da çorba ekletti.
Pilavı mayonez mi sıkılır
Sesi bana söyleyin çünkü ben durdurup konuşunca ya da çok durdurup konuşunca.
Amına.
Ya ben sıkıyorum.
Abi orijinallik ya.
Abi
tavuk istemedim işte abi.
Nasıl istedin?
Orada Tavuk vardı.
<laughs> Dur biraz geri sen. Hani benim sesimi baskılıyor mu? Önemli bir.
Pilavın üzerine biraz da çorba ekletti.
Pilavı mayonez mi sıkılır amına?
Ya ben sıkıyorum.
Abi orijinallik ya.
Ben böyle tavuk istemedim.
Mayonezle yenmez.
Orada tavuk vardı ya.
Minecraft mı oynamadın kardeşim? Minecraft'ta ata iyi davranmazsan yine at üzerinden atıyor.
O çok güzel at ama ya. Tam bizlik at.
Ben hasta kaldım yemin ederim.
Mahallemizden kepçe
Beygir beygir ketçap güzel oluyor.
Oğlum bu adam harbi kendiyle dalga da geçiyor. Biz buna bulaşmayalım. Altıma bakınca Afgan Rasulov gibiyim değil mi? Bir de şimdi bak. Bir şekilde git içerideki adamı çek. Derbeder. Nasıl çekti?
Bence ya.
Bak beni döversen ben bunu yine yaparım ama dövmezsen bu korkuyla bunu bir daha yapamam.
Maksimum yapacağı şey dayak.
Ne yapıyorsun oğlum?
Keşke derbeder bekle senin fotoğrafını çek.
Madem şu kıyafeti giyiyorsun bir de uyumlu bir ayakkabı giyseydin.
Ne giyeyim, sandalet mi giyeyim? <laughs> Buna ne uyabilir?
Hakikaten sandalet uyar buna.
Ben bu hasta olduğum süreçte
biraz yattım, yatmasam kurulacaktım.
Sadece şarkı dinlemiş yatarken. <laughs> Şarkıdan başladım.
Intro ilk defa uzun sürdü ha bu giriş kısmı.
Beri gidelim. İyi kardeşim sen nasılsın? Korosaka karakteri misin lan sen? Şöyle bir mesaj ver.
Çocuklar hep büyüsün abi ya.
Aslanım benim. Buraya birazdan atla iniyorum, mahalleyi topla.
Mertcan var mı dedim, Mertcan var mı?
Süper. Biz de Rizeliyiz. Doldum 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 dayına patladım.
Ben girişi yapabilirim.
Hadi yap.
Acaba yasal mı yolda at kullanmak? Hani ne plakası var ne bir şey var.
Herkese merhaba, ben Mertcan Bahar. Bugün
Orhan! Atlanıyoruz da!
İyi gözlemlemişsin.
Bak bak rezil ediyor bizi, arabalar geçiyor.
Gir şu videoya, yoksa ben sana gireceğim şimdi, hava soğuk.
Senin o bıyıklarını götüne sokar.
Orospu çocuğu.
BMW niye durdu bir anda, taranmayalım ya.
Babanı ara.
Herkese merhaba, ben Müslüm abi. Bugün atla trafiğe çıkıyorum lan.
Gördüğünüz gibi Bozkır, Altay, Tuna herkes burada. Motorun yarısı nerede amına?
Kaza yaptık abi.
Çalmadınız değil mi?
Yok abi çalıntı değil. Ruhsatı gösterdim lan.
O motor hırsızı gibi.
<laughs> Ya ne alaka ya?
Bunun için siz motorla geziyoruz her gün.
Belki denk geliriz biz. Orkun Işıtmak'a da denk geldik. Ama bizi şey yapmadılar, çekmediler.
Algida arabasıyla mı?
Mercedes'ten yaptım tüm sarışınlara.
Ne bileyim Kadıköy'de falan takılıyorsunuz ya. Hiç burada görünce çok oldu. Yeni Doğan'a falan gelmiyorsunuz. Biz Yeni Doğan'da oturuyoruz ya.
Söz bir daha oraya da geleceğim.
Yapma amını sikeyim.
Senin o... Oğlum niye dikkat çekiyorsun? Her gelen selam veriyor, videoyu sunamıyor. Benim bıçaklayacağınız niye böyle geliyor?
Okul dağın başında ya.
Dikkat edin. Belediye başkanı mıyım ben, bana okulu şikayet ediyor. Biliyorsunuz ki motosiklet, araba ve yakıt fiyatları çok fırladı. Ben de dedim ki bizim özümüz Türk. Atalarımız hep at sırtında gezmişler. Çok da maliyetli bir şey değil bu. Sonuçta biz çiftliğe koymayacağız. Bunlar seyis meyis tutmayacağız. Hanımın çiftliği mi bu? Sadece samanını vereceğiz, bineceğiz, gezeceğiz ve trafik içinde kullanacağız bu atı. Yanlış duymadın. Bildiğiniz Kartal'a mahalleme götüreceğim ve orada bineceğim gündelik yaşamımda. Görmüş olacağız ne kadar mantıklı. Ya işin aslı
şöyle hakim bey. Aslı'yı ilk gör.
Bilenleriniz vardır. Sürekli pişman olduğum bir at videosu vardı geçmişte. Her yerde söylüyorum. Atı taradık ama <laughs> 20 dakika at taradık. Gittik eve, video çok kötü. Bu kara lekeyi, utancı temizlemek için son bir at videosu
Hakikaten at taradık.
istiyorum kardeş senden.
Bir süredir de video atamıyordum. Akciğerlerim iltihaplandı. Bugün de biraz
Akciğerlerim like. <laughs> Katan elimde sigara var.
rahatsızım ama Hemen At çiftliğine giriyoruz ya.
Bak, tam denk geldi. Tam denk geldi.
Bak in şuradan oğlum. Aşağı in. Dikkat eğitimli köpek dedikleri bu mu?
Ya Vatsek kusuruma bakma ya. Hala burada mısın? Pardon ya, benim 3. ekran bozuldu, tamam mı? 100 liraya için ben 10 liraya içiyorum. <laughs> 15 liraya içiyorum. Siz enayinize yanmayın. Yanmayın hocam. <laughs> Dur piro.
Eğitimli köpeğe bak amına koy.
Atlar hisli hayvanlarmış. Yani sakın hissetmediğin atı alma dendi bana. Furkan'ı unuttu.
Hadi hayırlı yolculuk.
Biz bugün sadece o bağıyla, yani sevgiyle o atı götüreceğiz. Çünkü bilmiyorum at sürmeyi. Ben ciddi ciddi Ebo'nun taktiği çözdüm.
Ne?
Bu hani bir tane var ya, Bill Gates'e gidiyor, diyor ki benim kızım Steve Jobs'ın oğlu. O Bill Gates'i ikna ediyor.
Aslında öyle bir şey yok.
He. Herkese gidiyor mesela Rain Man diyor ki kanka diyor Ati gelecek. Okey diyor. Ati'ye de diyor ki Rain Man gelecek.
Gelecek hakikaten.
Öyle.
Sana diyor ki konsol oyun gelecek.
Ben zaten bak buna itiraz yani. Nuri Bilge Ceylan filmine döndü. Yolun başından beridir adamı izliyorum. 20 dakikadır yürüyor.
İnelim de bir selam verelim.
Duymayınca dedik biz girelim.
Ha ya maşallah girmişsin, biz de sana ne çocuğa dedim hani onlar dışarıda gitti.
Senin haberin yok muydu abi?
Merhaba kardeşim. Yok haberimiz olmaz.
Biz bu ata talibiz abi. Bir görmek istiyoruz, hissetmek istiyoruz.
Ben anlayamadım ya.
At demişken yaz tatilindeki köyde at bir kepengi indirdi maşallah kolum kadar. At baba at hani az önce at.
Şu tipimden at hem atlarda koştururken.
Allah Allah.
Tabii ya.
Yazsana bir ya. Sen moto vlog gibi at vlog yapıyorsun. Abi Red Dead Redemption çıktı ya. Rıza baba.
Ne yazınca çıkıyor abi?
Ne yazıyorlar bilmiyorum. Bana
Sultanbeyli at yaz.
Atla gezen abi.
Sultanbeyli
Atla gezen abi.
Selamünaleyküm, merhaba, hoş geldiniz.
O değil.
Şu anda abimiz
Sultanbeyli'ye gir.
Arkada da 2014 YouTube müzik.
Biz bunu Bilgisayardan açtım.
arka plan.
Abi çok uzunmuş ya. Mesela bunun sırtında gidiyorum, yanımdan araba korna bastı.
Asla hiç umurunda değil.
Hoş bulundu küçük oğlan.
Şimdiden kişnedi.
Ona. Adı var mı?
Selahattin. Poyraz abi.
Düldül olsa.
Olsun ya.
Senin isim neydi abi?
Beyaz Saray.
Amca bambaşkaymış ya.
Şampiyonluğu var abi, ben sana söyleyeyim.
Allah Allah.
Bolt gibi.
Ha ha ha.
Bu abi biri mi?
Zaten belli abi, şampiyon bileği var.
Ya abi 750 bin lira kazancı var onun, İzmir'de oldu.
İzmir'de.
Ne zamanın parası bir de. O da var.
İsmi onun yarıştaki ismi Bosfor.
Daha fazla.
Bosfor.
Google'a yazınca çıkıyor.
Bosfor, Boğaz.
Birden Muhammed Ali biz hani böyle
16 Nisan 2022. No 1 diyor kanka.
No bir şey alkolik olan.
Hayır vereceğim.
Hangisi?
Dış kulvardan yüklendi. Bir numaralı Bosfor liderliği aldı. Bir numaralı Bosfor.
Peki şu an ben bunu koşuya sokabilir miyim?
Nasıl olur Muhammed Ali'den koşuya jokey mok? He? Nasıl Muhammed Ali?
<laughs> Muhammed Ali deyince benim de kafa buraya gidiyor ya.
Sokabilirim diyor.
Onu ben ayarlarım.
Hacı abi çok süper at koşturur.
Binebiliyor musun abi?
Oo.
Eğer diyor.
Dayı eski Türklere benziyor.
Eğer alabiliyor musun?
Civcivi şu an yanındaki dişiymiş, kısrakmış.
Orta Asya Türkleri.
Anladın mı?
Hayvanın özel hayatı beni ilgilendirmiyor.
Bosfor'da yaşayan.
Biz nasıl?
Üstüme gelmeyin ana!
Abi! Kısrak var ya, kısraktan dolayı. Adil abi ne yapacağız biliyor musun?
Çok korktum. Kartal'da böyle kaç?
Ya kike bakmak için çok kafamı çeviriyorum bir saniye. Bunu biraz sola alayım ya. Bu açılır pencere ne rezil bir şeymiş. Heh, tamam tamam. Bir de ben bir çekirdekte biraz doldurayım, yanımdadır hemen bir saniye. Bir saniye. 15 saniye, bir saniye. <laughs> Şu çekirdekte alayım. Dik yine dün 500 lirayı götümüze soktuk, ayıptır söylemesi. Yani küfürden dolayı ayıptır söylemesi. Sizin orada ne kadar ya? Kilosu ne kadar? Bana 100 liraya geliyor kilosu. İyi mi bilemedim. Dağ yapmış liraya gözüküyor mu ya? Dün azıcık yedim. Biraz.
Yani yeni çuval alınca bir de çok taze, hani ilk açılışta acayip taze oluyor. Tutamadım. Ki <laughs> genelde de çok öyle ya, bu bahane değil aslında, yeni açılmış. Yeni çuvalı açtım falan. Akıyor. Akıyor. Bir ara böyle bir duraklamam şeyim olmuştu. Böyle çok canım istemiyordu. Şimdi de mesela bir ay önceki gibi değilim ya da ilk çuvalı aldığım gibi aşırı iştahlı değilim. Olsa yiyorum. Ha bir de canım sıkıldığında falan akıyor. Yoksa <laughs> ekstra daha ne olsun.
Yanında kısrak olunca ne oluyor? Seni ben takmadan kısrağa doğru yönelmek istiyorum.
Kartal'da kısrak görürsün. Onunla nerede gör?
Sadece şöyle yaptım. Yaptı gitti ama.
Yolda yürüyorsun ailenle.
Ya ailem var ya.
O da bir dur, bir dur.
Örneklendirme yapıyor. Benim
Biri geldi böyle yaptı bir anda.
Tamam.
Kaçmaz mısın?
Kimi sana yapmıyor.
Tamam da ben ananı severim derim ben.
Tam o da ben de onu yapıyorum kardeşim dedi o da sana.
Abi beni sinirlendirme.
Beyler çiftlikteyiz, biraz sessiz olun.
At geldi abi, at geldi. At geldi. Adam git diyor, git.
At geldi.
At geldi.
Dükkana kuş girdi gibi bir şey mi?
Dükkana kuş girdi.
Siz de bu atı yarıştırmamı istiyorsanız like atıp yorumlarda belirtin.
Dokun Mertcan kardeşim, hiç korkma.
Herkes de dokunmasın abi, bir bağımız olsun hayvanla.
aynen, Aynen,
Pandiklemeyin hayvanı.
Abi çok korktum.
Rahatsız mısın sen?
Çok yakıştı ya.
Mertcan kardeşim dokun ya. Hiçbir şey olmaz. Sırsa elimi sıra bak, ben bir atımın huyunu bildim işte.
Öpeyim mi senin için?
<laughs> Niye oğlum, bana niye soruyorsun?
Ne bileyim öpesim ya. Baksana sokuluyor hayvan iyice anasını satayım ya.
Tamam öp.
Öp öp. Ooo. Okey.
Saçını yiyeyim senin ben.
Koy elini şöyle getir. Mete kardeşim.
Ha, o kendi istiyor zaten oğlum.
İyi yapmışsın.
Oğlum çekme çekme.
Bak çekiyorsun bak.
Lan oğlum niye almıyorsun?
Oğlum salak mısın?
Nasıl yediriyor bak, görüyor musun?
Lan oğlum. Ne oldu?
Ya tamam ben
Ya o kadar da korkulmaz ya, ben at besledim diyelim, çok iddialı bir laf olacak hani. Ay. At beslemek deyince hani yedirdiğim oldu da öyle çok korkmaya da gerek yok.
Alıştır alıştır, korkma.
Korkma ya.
Tamam.
Tartma oğlum.
Ya korkma.
Yavaş yavaş ısınıyoruz. Siz hemen istiyorsunuz ki geldiğim gibi atın yapışayım dudağına. Özleme olayı falan. Ben 5 sene son geldim, o aslan masa atlıyor ya. Hatırlar mı beni yani?
Tabii.
Tanıyor. Ben hayvanı alacaklı gibi böyle tefeci gibi yakasına yapışıyor. Beni falan bir tuhaf ya.
Çok güzel oğlum.
Bak şuradan sevsene.
Ya oğlum, yapma.
kaçma işte, Kaç.
Her şeyi elini
Ben bir şey diyeceğim kanka. Bir insanı seviyorsun tamam mı? Kafasını yukarı kaldır.
Bizim okulda vardı at.
Oğlum insan mı bu?
Tamam da.
Hello yarra yellow. <laughs> Bak nasıl sinirli. Harbi İngiliz atı. Ben de yeşilim ya, orası benim çim sanmasın.
Bunu yedirirsin artık böyle uzaktan tut yesin hayvan amına.
Ah! Hayır bana vurma. <laughs> Bu sanıyor ki öyle korkuyor.
Ozan Tufan'ın simit vermesi gibi.
Şey yok.
Ses bu arada iyi mi ya? Ben böyle ekstra kendime bağırmam gerekiyor gibi hissediyorum. Ben konuşunca benim sesim videoya, videonun sesi beni bastırıyor mu?
Gel babacığım, buyur babacığım. Daha öncekinde at sevdiriyordu kendini.
Bir anda. Isırdı bir anda.
Yaptı böyle.
Ha tamam, sen de travma yani.
Travma tabii ki canım.
Travma çekmiyor abi.
Poyraz neden kaktüsün dedin değil mi bana az önce?
Çünkü papatyayken yapraklarımı kopar.
Kimsenin çekmesine gerek yok şu an bu ata biner.
Tam biner. Poyraz'cığım babacığım.
Az
Bunu niye yemedin?
Tabağında yemek bırakma Poyraz.
Troll Osman gelecek.
Anlıyorum Troll Osman. Artık gider misin?
Bu adam bindi. Lan bu duvarda atla, engel atlama. Biri sırtındayken yemiyor mu iş başında?
İş başında.
Lan iş başında yemek yemiyor hayvan.
Oğlum Furkan nasıl bindi lan?
Binip ben de öyle dururum tepesinde yaprak gibi ya.
Ya imkansız binemez aga.
Abi düşerim, düşerim.
Bağırma, hareket etsin, normal mi hareket etmez?
Ama şu an düşerim.
Hayır.
Neden ki düşersin?
Gidiyorum, dengem yok. Tamam abi ben ineyim.
Hiçbir şeyini açmıyor.
Emanet gibi durdum ama.
Şeyini bir açar mısın?
Abi tamam al da ben ineyim.
Normal şey.
Eğer gelsin burada şov yapacağım. Ayakta uyuyorlar değil mi?
Sandıkta anca bulur eğri.
Bu da bir bilgi olsun, ayakta uyudukları için sakatlandıklarında o yüzden vuruyorlar. Çünkü
hayatları bitiyor aslında. Yani Bacağı olmayan at demek hayatsız at demek.
Evet. Yani yatabilen bir hayvan değil, hep ayakta. Yattığı da oluyor ama.
Tabii ki.
Sen nereden? <laughs> Tabii ki. Öyle abi cevaplasın.
Şu dediğim gibi.
Çekil bakayım.
İşte biz niye hayvanın bokunu püsünü çekiyoruz?
<laughs> Bu yarrağı da var ya, of.
Buna binebilmek için
Of. Nereden düşman götüne ya.
Öyle abi cevaplasın.
Şu dediğim gibi.
Çekil bakayım.
İşte biz niye hayvanın bokunu püsünü çekiyoruz? Poyraz'ı aldık.
İştahlandırdı mı?
Fakat buna binebilmek için eğer almamız gerekiyor. Eğer almazsak
İştahlandık.
Eğer almazsa
Anladın yani eğer anlamında.
Ata saygısızlıktan eğersiz çıkmak ne atın çok hoşuna gitmez.
Değil mi?
Bizim espri.
Verici zaten bana da araya kaçıyor.
Olay anladın
O sırtı sivri ya, direkt araya gir. Sen öne gel abi, tarif et. Şimdi ben o zaman bugün Üsküdar'ı da geçeceğim.
Atalan Üsküdar. Kadıköy atla bırakır mısın?
Bak o da mesela şöyle yapabilir.
Kardeşim.
Beni Kadıköy'e atla.
Sen niye Yusufi taklit yapıyorsun? SUV?
O kim lan?
SUV var ya, iki tane çocuk.
Lan o benim gençliğim değil miydi? <laughs> Ben yanlış biliyorum. Abi onu atın yanında konuşamadım anlar diye de de deyince gidiyor mu bu?
Tabii tabii.
Direkt de dediğim an basacak mı?
Yok yok öyle şey değil. O kadar hız yapmaz da.
Kaç yapıyor abi mesela normalde?
Biz o gün 90 hız yaptık.
90 kilometre. Max 20-30'da gitmemiz lazım.
Bu atla martı tag yapabilir miyim?
Anne ben at aldım. <laughs> Doldum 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 her gece patladı. Aydos'a geldik.
Onlar hariç şimdi de uyuşturucu da var. Yani o hem THKPC, PKK muhabbetleri çok fazlaydı.
Lan siz ne konuşuyorsunuz?
Onları hepsini
Motorya mı gidiyoruz abi?
Güzel, iyiydi.
Güzel bir espri.
Allah'ım affet, Bekir'e güldüm.
Bekir, o yeri oraya koyarken çekmedin. Eğer bir daha çekmez.
Aynen.
Bu Furkan mitçi mi kanka? Poyraz'ın foto finişleri diye bak bana ne. Atın karnesi de geldi bu arada.
Ha sağdan.
Bunları Furkan nereden bu?
Hepsi 5.
10 tane falan yarışı var ve çoğunu çok iyi bitirmiş.
Biz şu an yarış atı alıyoruz. Normal at değil.
Evet.
Ha ha.
Bildiğin bu atı alıp yarışa sokabiliyor.
Evet. Doping oluyor mu abi bunlara?
Ha, doping hafızaya gönderiyorum, böyle böyle sayıyorlar.
Sağdan.
Akif abi senin soyad neydi?
İşte eğer
Akif Eğer.
ya bu kadar mı bir şey tesadüf olur ya? Yani
Acaba soyadın için mi sen?
Atçılık yaptın.
ya inan bilmiyorum yani bu ne kadar değil mi uyumlu bir şey. Bak eğer attık eğer soy ismim eğer
Bu da mı tesadüf diyor insan ister istemez.
değil mi hayatı anlayamıyor.
Şöyle de olabilir.
Kardeş.
Atın ödemesini de yapıyoruz. Arabadayken telefona bakamam olayı var mı sizde? Geçtim abim sana.
Bu saatten sonra Mertcan'ın güzel bir atı olduğunu ve hatta atının bir şampiyon ata sahip olduğunu bilsinler arkadaşlar.
Ben de hiç sevmem.
Evet.
Biz yürümeyelim abi, bize girelim mi? Ne yapalım? Bilmiyorum ne yapalım şimdi bilemedim ki.
<laughs> Direkt yine kapat.
Sağ olsun Akif abi de bizle beraber gelecek Kartal'a. Çünkü hayvan ne yapacak bilemeyiz arkadaşlar. Bir anda koşabilir. Birinin çocuğunu mocuğunu ezer. Tövbe tövbe, niye gülüyor? Ya da tekme attım mı en iyi ihtimal sakat kalır.
Sen kal orada kal. Tamam bas gidelim.
Gidek abi. Bas gidek abi. Geldik geldik. Ay çok heyecanlı. Nasıl? Aa! Yeni yarın vlog, sohbet, ekip.
Peki buna binip şehir içinde şey diyeceğim mi? Çekil oradan, vuracak seni.
La onu orada yapsaydık. Şimdi sıçtın ağzını ya.
Çok özür dilerim sevgili izleyenlerden.
Sol yanım. Selam. Bunu neye taksanız binersiniz. Mesela şu köpeğe de takabilir.
<laughs>
Abi, abi. Ya Furkan'a.
Bir domuza takılıyordu ekstra.
Ya
Minecraft'ta.
Eğersiz binebilirsin ama gemsiz binemezsin.
Çok büyük konuştun.
Baksana kırmızı bir de güzel durdu ya. Seni Terminator yapacağım.
İnsan gibi duruyor, hazırlanıyor ya.
Bunlar da basma yerimiz falan. Çok soğuk hava. Gerçekten çok zor şartlarda çekiyoruz. <laughs> İlaç parası için bir like atmayı unut.
Aleykümselam.
At videosu böyle olur abi. Kendininse yapacağım. Bak üşüdüğümü anladı, beni ısıtmak istiyor. <laughs> Öyle olur ya, her şeyi hissediyor. Ben bu montla GTA 4'teki adama benzedim. Şöyle yürümek bile huzurlu bak, bilmesem de olur.
Ufak bir andırdı.
Boka bak.
Atın önünde duruyorsun, o İngiliz askeri gibi çakacak.
Sen bir.
Ben mi bineyim?
Abi köpekleri alsanıza.
Hiç korkma.
Ne yapayım şimdi ama?
Şimdi bu benim şimdi ya, ısırıp ısırıp dur. La korkuyorum.
Süpersin. Bu kadar basit ya.
Abi birden abi.
Aga ne yapayım, iyi misin?
Vallahi o güveni vermese kanka ilk başta düşecek gibi oluyorsun ama düşmeyeceğim diye kastığın zaman böyle böyle oluyorsun ya.
Rahat bırak ya.
Atla beraber gitmen lazım. Şimdi bindiriyoruz aracımız da bu şekilde gerçek yarış atı taşıma aracı. Aslında bu araba ne gibi biliyorsunuz mu?
Ben nasıl?
Şimşek McQueen'in tırı vardı ya.
Ne hakikaten.
Tamam hadi abi çok güzel.
At hazır.
Bu cümlelere ben nasıl alışacağım?
Adil abi sen nerelisin? Hı? Nerelisin?
Özbeöz Türk.
Öz.
Belli ama.
Ya belli şey başındaydım.
Orta Asya'dan geldin mi abi sen? Tamam abi, belli zaten.
Biz sizi takip ediyoruz.
Hayır hayır. Sen de bin.
Niye?
La at da, hadi arabada teper saat ne derse.
Lan ne yapayım, atı boyun kilidine mi alacağım? Görüşeceğiz zaten, geleceğim sık sık.
Gel gel, ata bindireceğim.
Tamam tamam. Ben bu atı alırım, bu çiftliğe koyarım.
Gerekirse de paşa paşa yatarım hakim bey. Koskoca reis Mertcan Bahar'ı şu ortada manita gibi mi götüreceğim?
Gel ya yanıma.
Nasıldı binmek?
Fena kanka. Oğlum dur Bekir.
Ya sen süreceksin arabanın içine sok.
Gözün aydın Umut'um bu arada. Esat düşmüş. Ne zaman dönüyor?
Allah ben dönmeyi düşünmüyorum. Ya bizi de hasta edecek.
Benim Kartal'da binebilmek konusunda şüphelerim var. Abi çok yüksektesin. Hani kamerada nasıl gözüküyor bilmiyorum ama ben gerçekten çok yüksekte hissediyorum.
Burj Khalifa gibi bir yükseklik.
Bacın gibi. Tam arkamızdan geliyor. 40 dakikalık bir yolumuz var. Kartal'da görüşürüz.
Çayı püskürtüyordum, çayı.
Akşam oldu ya. Nasıl bakıyor görüyor musun orada? Burada ineriz, mahalleye doğru gireriz. At aldım da. Teşekkür ederim, sağ olun.
Üsküdar'a geçebilecek mi?
Biraz dikkat et baba. Oğlum üstüme kayarsa ezilirim.
Sen otistik misin de at seni mutlu ediyormuş gibi manzara var.
<laughs> Bak böyle bir fıkra var hatta. Bir gün Nasrettin Hoca Atla gidiyor.
Ne alaka şimdi?
Aynı bu şekilde. Diyorlar ki lan enayiye bak, at almış ata binmiyor. Nasrettin Hoca biniyor. Diyorlar ki ulan ata zulmediyor. Nasrettin Hoca iniyor. Atı omzuna alıyor. Diyor ki salak atı omuzlamış götürüyor. Yani diyeceğim o ki ne? Bu insanları zaten memnun edemiyorsun günün sonunda. Ne oluyor oğlum?
Önce sen bin istersen.
Ben bineyim, cesaretlensin mi abi?
Bence de Mertcan biraz şey yapıyor.
Tamam.
Sen niye binmedin ya?
Ben nasıl bineyim şu an?
Nasıl niye oğlum, ne fark eder ki? Atarsa Furkan'ı da atacak, sen de atacaksın.
Tamam Furkan'ı atsın. <laughs> Abim ne yaptı? Abi? Dur. Havuç var mı? Veysel abi.
Sayın Cumhurbaşkanım hoş geldiniz.
<laughs> Yavaş sana amına koyayım.
Oh.
Oo, Veysel.
Yarısını aldı.
Ne yapıyor şu an ya?
Nasıl aç bir şeysin sen?
Ya yerde havuç ne yani?
Kuduz ya.
Ne vermeliydik abi?
Küp şeker.
Yaz abi, benim hesaba yazın. Benzin alsam daha karlı. <laughs> Ama şu yüzündeki gülüş her şeye bedel değil mi?
Abi senin mi at abi?
Ha benim.
Vallahi.
Nasıl?
Ben var. Kaç beygir abi?
Görüşürüz abim, bana yazın onu da. Halledeceğim. Ananın amı. Ayağıma niye basıyorsun?
Mertcan aa burada. Kolay gelsin.
Sen YouTuber değil misin?
Yok kanka, ne Metospor bu kadar kazanıyor mu?
Nasıl ya? Ne oldu?
Amına koyayım.
<laughs> Kendine iyi bak, görüşürüz. Oğlum o çocuğu balık ısırmamış mıydı?
Bu sefer girdi, yemin ederim.
Kafası ısırılan
Ya balık ısırdı onu, ben gördüm. Niye bize yalan atıyorsun?
Sagopa adamdır abi.
Korna basmayın ama. Bak at geliyor. Babam dur. Arabanın altına at çık be. Abi ısırıyor. Harbi bütün poşeti alır. Seni ısırmaz onu yer. Ne var onda?
Yemek var ya orada.
Yemek var o yüzden.
Ver bir şey ver de bize, adam sussun.
Senden önce ben bineyim mi? İki tur.
Tur atı ettiniz koskoca şampiyon. Ahan ahan Umut tutuyor lan. Çekiyor lan. Güven testi. Atı getir, benle burun buruna durdurabileceğim. Böyle duruyorum.
Yürü.
Dimdik duruyorum.
Durmayacaksın.
Yürü.
Ben biliyorum.
Yürü.
Aa, dedik nasıl duracak?
Çıktı. Allah'tan köpek gibi değil, peşime vermiyor. Peşe vermek ne ayol bu 2024. Ben şu üstümle bir duramadım ya.
Hasta olursun.
Ha, onu
çok soğuk.
Bunu riske alacağım. Ama şekil havalı bir şey giydim abi. Ata özel. Belki de hayvan onu görmediği için uyum sağlayamıyor. Görüyor musun bak, farka bak.
Aa, yakıştı.
Mahallede atla geziyor. Mal sesi var ya, kalbime işliyor şu an abi. Akif abi. Dur lan. Yoruluyorum kanka şu an. Hani ben yürüsem daha az yorulurum. Bacaklarımı sıkıyorum.
Bak şimdi rahatladı ya, nasıl kasıldı görüyor musun?
Zaten elini koşuyor.
Poyraz birinciliğe gidiyor. Poyraz çok sinirli.
Bosfor direniyor. Bosfor kazanıyor.
Hızlanıyor abi, Poyraz dedikçe hızlanıyor. Betonun ordusu atla gezinir. Ebo'nunki
X-Max'te.
Yavaş oğlum, yavaş oğlum. Güvenlik kamerası önünde site şeyleri. Ben bu siteden atılacağım abi. Bu son bardağı taşıran damla. İyi akşamlar.
<laughs>
Sadece gidiyor. Ananın amını. Lan dur, çiziyorum. Poyraz kendini çizdi.
Otoparka gir, otoparka gir.
2 metre 20 santim ve at o kadar. Transit gibi bir şey. Orada dikkat et babacığım. Şimdi gireceğiz, bir kahve alacağız Poyraz'la beraber. Selamun aleyküm.
Arkaya çok edemezsin abi.
Efendim?
Buraya park edemezsin abi.
Birazdan çıkacağım. Tek dileğim düşmemekten de ziyade sıçmaz umarım bu be. O zaman işte direkt yönetici gelir. Beni darp eşliğinde siteden gönder.
Mertcan abi, Atavrat miyavcı mısın?
Gel kanki gel, öne gel, öne gel. Atavrat miyav kim amına?
Abi 2017'deki videona dönmesin bu.
Yok, onun telafisi var.
İyi o zaman abi.
Abi bizi tekmeliyor
Baksana hatırlıyorlar he.
Bana da bir tane versene. Vallahi canım çekti, çok yiyor. Baba oğul biz kesme şeker yiyoruz.
Abi Ümidi Zıba böyle video çekeceksin mi?
Yıllar sonra
Abi Ali biçimle ne zaman video?
Oğlum soru cevap mı yapıyoruz? At üstündeyim, bunu mu soruyor? Süreyim üstüne. Gel delikanlı gibi. Ben istediğim yere götürebiliyorum şu an. O ne?
Yasak ama araç içinde yasak.
Yardım. Lan bak ateşi görüyor, korkuyor kanka. Adamlar oturdu at izliyor. <laughs> Beyler hepinizi öpüyorum.
Görüşürüz abi.
Ben mahalleye çıkıyorum, akşam bekliyorum hepinizi.
Tamamdır abi.
Dikkat edin.
Gelin ata binmiş ya nasıl?
Bak görüyor musun?
Bana neden gülüyorsunuz? En azından denedi. Niye dalga geçiyor insanlarla? Sen çok mu komiksin?
Komik.
Ha?
Komik.
Komikti ya.
Üstüne. Bak duruşuma bak. Gözünün kralını yapar. Akşam ettik at üstünde. Zaman nasıl geçti hiç anlamadım. Çok keyifli yani. Çok sayılıdır bu kadar keyif aldım. Dur yapma. Akif abi gelsin kanka. Akif abi içeride çay içiyor piyasaya.
Abi bir gün de deve alalım mı?
Ananın sitemde atımı besliyorum. Bunu yapan var mı? Dünyada bak, Türkiye'yi geçiyorum. Ya da yanlış soruyu soruyorum. Acaba
Türkiye'de bir dakikadan fazla
atın üstünde durabilecek. Yarışlara da gireriz beraber. Bir ev alırım sana, anneni de alırım. Bana mı benziyor? Ne anlamda? Abi
<laughs> Ya.
Bacağım sıkıştı. Bacağım preslendi arkadaş. Bu sefer gördüğünüz gibi tamamen benim kontrolümde gidiyoruz.
Benziyor.
Alıştım, bacağımı bir sıkıştırdım demin.
Hayat devam etmektedir, zaman hızla geçmektedir.
Trafikte at sürüyorum şu an, arabalar gidiyor. Poyraz'ımızı aracına bindireceğiz, sonrasında uğurlayacağız çiftliğe.
Veda ki şey olacak ya.
İneyim abi, kayak.
Yok rampa ya.
Evet rampa.
Yok yok.
Çaprazlama mı?
Rampa oldu. Bana güven gel.
Aferin oğlum. Kayıyor şu an.
Abi dil konuşmuyor.
Hadi arabaya hadi.
Tamam. Anlıyorum, biliyorum oğlum, yoruldum. Aa, bu bacağım çok kötü orada sıkıştı ya.
Gördüm, lastiğe sıçtı.
Arkadaşlar bir videonun daha sonuna gelmiş olalım. Umarım video beğenmişsinizdir. Uzun zamandır biliyorsunuz hastalığımdan dolayı video çekemedim. Son at videom da çok kötüydü. Temizledik diye düşünüyorum. Bunun üstüne bir at videosu düşünemedim. Çok güzel bir şey çıktı. Bak ilk geldiğim halimi hatırla.
Dokunamıyordum.
Şu an hayvanı ben böyle sevebiliyorum bak. Görüyor musun?
Öp bir tane.
Nereden? Nereye?
Bak gözlerim de kapıyor artık.
Alıştı sana, alıştı.
Daha fazla böyle video için like atıp kanala abone olmayı ve yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Beğenmediyseniz de dislike atın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bye bye amigos.
Affedersin. Anladın mı olayı?
Efendim?
Bol kilot mu, dar kilot mu giyiyorsun abi?
Dar kilot abi.
Onu giyme, bol giy. Emanetleri mahvedersin.
Rahat olacak, aynen aynen.
Topal Osman'a da bir alkış.
Helal olsun.
Abim size emanet. Yine haberleşiriz.
Ani bitti. Ani bitti. At avrat silah işte. At avrat silah.